İyi bir dergi çıkartıyorlar. Yine Ulviye Hanım var. Ulviye Hanım bizim topraklarımızdaki ilk defa feminist kelimesini ve kadın hakları kelimelerini, kavramlarını kullanan kişi. Ulviye Hanım da çok ilginç. O da 6 yaşındayken satılıyor. İstanbul'a saraya satılıyor 6 yaşındayken. Alın diyor ailesi bunu, cariye yapın, odalık yapın, ne yaparsanız yapın diyorlar ve tabii ki sarayın şöyle bir özelliği var. Saraya satılan kızlar çok iyi eğitim alıyorlar. Yani bunlar piyano çalmayı da öğreniyor, ut çalmayı da öğreniyor, şiir de öğreniyor, edebiyat ve Fransızca konuşmayı bile öğreniyor. Ve Ulviye Hanım 20 yaş evlendiriliyor yine saray tarafından ve 20 yaşında dul kalıyor. Ve büyük de bir servetle dul kalıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz Ulviye Hanım? Bu serveti harcamak ve keyifli ve mutlu bir hayat yaşamayı seçmek yerine ben diyor bir dergi kuracağım ve bir dernek kuracağım. Kadın hakları, kadınların kendi ayakları üzerinde durup meslek sahibi olmaları ve hatta hayali üniversiteye gidebilmeleri için, ki o zaman Darülfünun var, savaşacağım, direniş göstereceğim diyor tek başına. Dışlandığı da oluyor tabii ki, tehditler aldığı da oluyor ama geri durmuyor. 6 yaşında bir mal gibi saraya satılan bu Ulviye Hanım, o da Gönenlidir <laughs> bu arada. Ulviye Hanım dergi kuruyor, Kadınlar Dünyası dergisini kuruyor. Birinci kuralı şu, bu dergide sadece kadınlar yazacak diyor. Ve her türlü fikre açık bir dergi. Birbiriyle çelişkili kelimeler, birbiriyle çelişkili yazılar da bu dergide çıkabiliyor. Çünkü okuma yazma bilen bütün kadınlar, hatta kendileri okuma yazma bilmeyip işte komşuları da mektup yazdıran kadınlar, içlerinde Rum kadınlarından tutun Türklere, işte Türkiye'nin farklı coğrafyalarındaki kadınlara kadar bu dergide bir dertleşme, bir sorunlarını anlatma alanı olarak kullanıyorlar. Tabii bu dönem Balkan Savaşları'nın olduğu 1913'ler Balkan Savaşları var. Biraz daha milliyetçilik, biraz daha militer bir anlayış var ülkede. Kadınlar çocuklarını askere gönderiyorlar. Çocuğu askerden geliyor, bacakları yok, kolları yok. Bütün bu şikayetlerini, üzüntülerini dergilerde anlatıyorlar. Dergi şunu da yapıyor ama, hayır diyor, ben sadece tek bir gruba açık olmayacağım ve bir tercüme bürosu kuruyor. Bu topraklarda hangi ana dili kullanırsa kullansın, bütün kadınlar bize mektup yazsın, biz bu tercüme bürosunda bunları çevirelim ve yayınlayalım. Bu kadar da açık yürekli bir dergi ve diyor ki Ulviye Hanım, siz kadınlar Evet, meslek sahibi olabiliyorsunuz. Ne olabiliyorsunuz? Sadece öğretmen olabiliyorsunuz. Hayır diyor. Siz kadınlar bu toplumda her şey olabilirsiniz. Ve kadınları ilk defa posta teşkilatında memur olmaları için açıkçası kışkırtıyor. Kışkırtıcı yazılar yazıyor. İlk defa 7 tane Müslüman kadın Ulviye Hanım sayesinde öğretmenlik dışında bir işte konum sahibi oluyorlar. Türkiye o zamanın işte posta teşkilatına giriyorlar. Bunlar son derece eğitimli kadınlar ve çok ayıplanıyorlar. Bir kadın olarak posta teşkilatına girmeleri aşağılanıyorlar, ayıplanıyorlar. Fakat bu 7 kadın da büyük bir cengaverlik gösteriyor. Topluma rağmen çalışmaya devam ediyorlar. En sonunda da 1914 yılında diyor ki biz üniversite eğitimi almak istiyoruz. Biz bilimsel eğitim almak istiyoruz. Ve yine Ulviye Hanım'ın kışkırtmalarıyla İstanbul'da bir İnas Üniversitesi, bir Kadınlar Üniversitesi kuruluyor. Yani biz şu andaki kadınlar olarak aslında çok güçlü bir damardan, çok güçlü bir direnişten geliyoruz. Bazen bunları unutuyoruz. Kitapların sayfaları arasında kalıyor bu bilgiler ama bu bilgileri gün yüzüne çıkartmak gerekiyor. Bu kadınları tanımak gerekiyor. Onların büyük direnişlerine saygı duymak gerekiyor. Şimdi ben Nakiye Elgün Hanım'la ilgili bir çalışma yapıyorum. Çok ilginç geldi. Çocuk hakları aktivisti bir Osmanlı kadını ve çıkıyor Sultanahmet Meydanı'nda. Gerçekten bir masanın üzerine çıkıyor Sultanahmet Meydanı'nda ve diyor ki, bunu çok duygulanarak söylüyorum. Çocuklar şunu diyorlar, bizi öpmeyin. Bakın, çocuklar bizi öpmeyin diyorlar. Bu çok ilginç bir şeydir. Ailemizin dışında kimse bizi öpmesin diyor. Bunun altında büyük bir hikaye yazıyor ve bunu Nakiye Hanım çocuklara söylettiriyor. Bize dokunmayın diye flama taşıyor, bayrak taşıyor kadınlar. Bu çocuklar nedir? Savaşta anne babaları ölmüş çocuklar. Biz bu süreçleri Türkiye'de konuşamıyoruz. Savaşlarda babalar kayıp, anneler hasta. Bu çocuklara ne oldu? Bunların izini süremiyoruz. Büyük acılar var. Yani o yas sürecini hep atladık. Bana dokunma, beni öpme diye pankartlar taşıyorlar.
Ulviye Hanım bunu daha Osmanlı İmparatorluğu zamanında yapıyor. Bakın. Ve kız çocukların okuması için gecesini gündüzüne katıyor. İstanbul işgal ediliyor. İstanbul işgal edildiği zaman öğretmenlik yaptığı okulun en altında kömür saklanan yerler var. Orada karakol cemiyeti ile birlikte toplantıları organize ediyor. İşte Ankara hükümetine erzak gönderiyor ve Halide Edip Hanım'la birlikte kendi para toplayarak, kendi para topladıkları paralarla hastane açıyorlar. 40 kişilik bir hastane açıyorlar. Her an takip ediliyorlar, her an izleniliyorlar ama o kadar güçlü kadınlar ki bunlar. Hem İstanbul'un işgaline, İzmir'in işgaline karşı duruyorlar. Hem bu zavallı ortada kalan, sokakta kalan çocukları koruyorlar ve zaten Ulviye Hanım diyor ki bakın sokaklarda çok çocuk var, biz bunları korumak için diyor bir şey yapmalıyız. Yine Cumhuriyet kurulduktan sonra da çok özür diliyorum, Ulviye Hanım dedim, Nakiye Elgün Hanım bunun karşılığını alıyor ve milletvekili de oluyor. Bu kadınlarda ben yalnız hocam bir şeyi görüyorum. Halide Edip Adıvar'da da bu var. Çok savaş zamanı yaşadıklarından mı acaba? Biraz erkeksiler. Yani belki bunu savaş zamanı yaşadıklarına mı bağlayabiliriz? Bunu çok çetin koşullardan geldiklerine mi bağlayabiliriz bilmiyorum ama örneğin Halide Edip Adıvar da savaş zamanlarında yaşamış. O da çocuk hakları için, kadın hakları için büyük mücadele vermiş bir isim ama onun da sanki kitaplarına baktığımız zaman kahraman kadınlar biraz erkeksi. Erkek gibi konuşuyorlar, erkek gibi davranıyorlar. Ben bu noktada artık hani onlar daha çok birinci feminist dalganın isimleri. Şimdi ikinci feminist dalgayı biz yaşıyoruz. Nedir bu ikinci feminist dalga? Biz evet artık seçme ve seçilme hakkını elde ettik. Ama iş bitmedi. Demek yani seçmekle seçilmekle iş bitmiyormuş. Toplumsal eşitlik ve adaleti kurmadan kadın ve erkeği aile düzeyinde gerçekten eşit olduğunu kabul etmeden kadınlar toplumda belirli bir yer elde edemiyorlar. Yani birinci dalga feminizmde şu vardı, biraz erkek gibi olmak, erkek gibi davranmak, işte Halide Edip Adıvar'ın yazdığı romanlarda kadın sorunundan bahseder ama erkek ağzıyla mesela konuşturur. Kahramanlar çoğunlukla silik ev kadınları vardır ama güçlü kadınlar hep böyle Erkekler tarafından yetiştirilmiş, işte savaşlarda erkek gibi davranan kadınlar vardır. Ben böyle okudum, bilemiyorum, belki de yanılıyorumdur. Hocam karşı çıkabilir.
Yani şöyle diyebilir miyiz?
<laughs>